Hayırlı günler kıymetli dostlar. Efendim bugün oruç ibadetinden bahsetmek isterim. Oruç Farsça bir kelimedir. Ruze. Farsça karşılığı ruzedir. Ee, Türkçe karşılığı da oruçtur. Ama esasında oruç kelimesi Kur'an'da savm veya sıyam olarak geçmektedir. Anlamı ise bir şeyden uzak durmak veya bir şeye karşı kendini tutmak e, manasına gelmektedir. Efendim Kur'an-ı Kerim'de on üç yerde savm veya sıyam şeklinde geçmektedir. Hadislerde ise birçok hadis-i şerifte e, savm ve sıyamla ilgili e, konular geçmektedir. Terim olarak ise baktığımızda kıymetli dostlar, İslam'ın beş temel esaslarından birisi oruç ibadetidir. Ve bu ibadet Allah'ın rızasını kazanmak maksadıyla imsak vaktinden iftar vaktine kadar yeme içmeden ve nefsani arzu ve isteklerden uzak durmak anlamına gelmektedir. Terim olarak e, orucun anlamı budur. İmsak ne demek? İmsak vakti biliyorsunuz oruç tutmaya e, başlamanın vaktidir. Yani şafak vaktinin girme anına imsak denilir ve e, o anda imsak vaktinden itibaren oruç tutulmaya başlanır. Bu ibadet başlar. Ne zamana kadar? Yine iftar vaktine kadar. İftar ise kelime olarak baktığımızda e, orucu açmak, bu ibadeti e, usulüne uygun bir şekilde e, sona erdirmeye iftar deniliyor. Efendim biraz da orucun önemi üzerinde durmak istiyorum. Her şeyden önce şunu hatırlatmakta fayda var. Bu ibadet kadim bir ibadettir. Rabbimiz Allah bizden önceki milletlere de insanlara da bu ibadeti yapmalarını emrettiğini haber veriyor. Ya eyyühellezine amenu kütibe aleykumus siyamu kema kütibe alellezine min kablikum.
Sizden öncekilere. Demek ki bizden önce de bu ibadet farz imiş. Yani Rabbimizin emri imiş. Efendim bu ibadeti yerine getiren getirdi, kazandı gitti. Kaybeden kimdir? Orucu tutmayan, bu ibadeti yerine getirmeyenler de kaybettiler. Bizim için de geçerlidir. Yıllar sonra ömrümüz var ise biz de gelmiş geçmiş bir millet, bir ümmet olacağız değil mi? Ve bu ibadeti yerine getiren kazanmış olarak Rabbinin huzuruna çıkacak. Ve bu ibadetten mahrum kalan, yerine getirmeyen de hüsran olmuş bir vaziyette, kaybetmiş bir vaziyette Allah'ın huzuruna çıkacaktır. Peki bir de bu ibadetin, bu oruç ibadetinin gayesi üzerinde duralım derim. Nedir acaba? Hedefi nedir? Gayesi nedir? Bunu da Yüce Rabbimiz yine Kur'an'da bize haber veriyor. Oruç ibadetinin hedefi, maksadı ittikadır. Yani korunmaktır. Ey iman edenler! Sizden öncekilere farz kılındığı gibi sakınasınız, korunasınız diye oruç size de farz kılındı diyor Yüce Rabbimiz. Demek ki orucun hedefi korunmaktır. Nelerden korumaktır, korunmaktır? Efendim, öncelikle oruç ibadeti dünyada bizi günahlardan korur. Günahlar Rabbimizin yapmayın, etmeyin dediği, yani yapmamızı istemediği şeylerdir. İşte oruç ibadeti bizi dünyada günahlardan koruyor, ahirette ise ateşten koruyor. Oruç ibadeti elimizi korur, haramlara uzanmaktan, haramla iştigal etmekten, harama gitmekten ayaklarımızı korur, gözlerimizi harama bakmaktan korur, kulaklarımızı haram dinlemekten korur. Kalbimizi kin, nefret, düşmanlık, haset, buğz gibi günah sayılan kötü hasletlerden kalbimizi korur. Velhasıl oruç ibadeti bizi günahın her çeşidinden koruyan bir ibadettir. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Umulur ki diyor Rabbimiz, bu oruç sayesinde korunursunuz. Yine oruç ibadetinde kıymetli dostlar, Bir Rabbimizin çizdiği, koyduğu bir sınır var. O sınırları açmama, aşmama özelliği söz konusudur. Oruç tutan bir Müslüman, Rabbinin çizdiği o haram denilen sınırlar var ya, o sınırı aşmaz. O sınırdan öteye geçmez. Hatta helaller var. Efendim, helal olan rızıkları her zaman yiyebiliriz. Ama oruçlu bir insan, hayır diyor Rabbimiz, yemeyeceksin. Ta iftar vaktine kadar susasan da su içmeyeceksin. Acıksan da yemek yemeyeceksin. Sınırı koymuş. İşte oruç ibadeti bizi öyle bir şeye alıştırıyor ki sınırı geçmeme, sınırı aşmama özelliğini bize kazandırmış oluyor oruç ibadeti. Hakeza oruç ibadetinin çok büyük hikmetleri, faydaları var. İçerisinde bunu da barındırıyor. Esasında bütün ibadetlerde, yani Allah'ın emrettiği her şeyde bir hayır vardır. Hem fert açısından hem toplum açısından Allah'ın emirlerinde büyük kazançlar vardır. Ve aynı şekilde Rabbimizin yasakladığı her şeyde de yine hem fert açısından hem de toplum açısından büyük faydalar söz konusudur. Efendim, oruç ibadetinin temel hedefine baktığımızda, temel hedefine baktığımızda insanları takvaya ulaştırmaktır, kavuşturmaktır. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Efendim, bu tettekun kelimesinin bir anlamı da hani ittika olduğu gibi bir anlamı da takvadır. Takva ne demek derseniz, takvanın kısaca çok anlamı var ama kısaca ben bir anlamını size hatırlatmak istiyorum. Takva, Allah'a her halükarda saygılı, saygılı olmaktır. Saygıda kusur etmemektir. Birinci bölümü bu. İkinci bölümü ayağı ise Allah'ın yarattığı bütün varlıklara şefkat ve merhametle davranmaktır. İşte varlıklara şefkat ve merhametle davranan, Allah'a sevgide, saygıda kusur etmeyen bir kişi takvayı elde etmiş demektir. İşte oruç bize müttaki bir mümin olma vasfını, özelliğini kazandırıyor kıymetli dostlar. Efendim, takvanın anlamı çoktur ama en önemlisi de benim bu dile getirdiğim husustur.
Oruç ibadeti bizim kanaatkarlığımızı güçlendirir. Yani Rabbimizin verdiğine, verdiği nimetlere hamd etmeyi, şükretmeyi bize öğretir. Buna da şükür ya Rabbi demeyi, deme alışkanlığını bize kazandırır. Kanaat bitmeyen bir hazinedir diyor sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Yani yemeden, içmeden, nefsani arzu ve isteklerden gün boyu uzak durup iftar sofrasına oturduğunda sofrada neyi bulursa ona hamd eder, ona şükreder. Kim? Efendim oruç tutan bir mümin. Oruç hayata çeki düzen verir. Yani öyle bir ibadettir ki bu. E, efendim imsak vakti var, ona uymamız gerekiyor. İftar vakti var, ona uymamız gerekiyor. Belli vakitlerde işte <clears throat> teravih namazı kılıyoruz, ona uyuyoruz. Efendim hakeza mukabelelere gidiyoruz. Yani prensipli bir hayatı e, oruç ibadeti bize kazandırıyor bu Ramazan ayı içerisinde. Ayrıca oruç ibadeti bize bağışlanmak için büyük bir fırsattır. Sevgili Peygamberimiz her kim inanarak ve sevabını Allah'tan bekleyerek oruç tutarsa geçmiş günahları bağışlanır diyor. İşte Ramazan ayı Rabbimize iltica etme, Rabbimizin rahmet ve mağfiretine sığınma ayıdır. Yani bağışlanmam, bağışlanmamız için Rabbimizin bize sunduğu önemli bir fırsattır. Hakeza oruç ibadeti daha çok düşünme, Kur'an üzerinde tefekkür etme imkanını yakalamış olur. Zira Kur'an bu ayda inmiştir ve bu ayın bir diğer adı da Kur'an ayıdır. İşte e, Ramazan ayında e, Kur'an okuyan her Müslüman Kur'an'daki o ayetleri biraz daha düşünür, biraz daha anlamaya çalışır ve bunu hayatına uygulama derdinde olur. Bundan da tat alır, lezzet alır. Efendim bu ayda vücutlar yenilenir. Yani oruç tutarak e, e, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın oruç tutun sıhhat bulun, oruç tutan sıhhat bulur buyuruyor ya. Yani oruç ibadeti aynı zamanda bize sağlıklı bir mümin, sağlıklı bir insan olma özelliğini de kazandırmış oluyor. Ayrıca dayanıklı olmayı oruç ibadeti bize öğretiyor. Yani susuzluk karşısında, açlık karşısında dayanmayı öğrenen bir Müslüman, başına gelen, gelebilecek olan her türlü bela, musibet, sıkıntılara da böylece dayanmayı öğreniyor, dayanma gücünü elde etmiş oluyor. Evet kıymetli dostlar, oruç ibadetinin çok hikmetleri var ama ben birkaç tanesini sizlerle e, paylaştım. E, Rabbim bu ibadetin bütün güzelliklerinden bol bol istifade edebilmeyi hepimize lütfeylesin diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim.